Herkese merhaba. Yaz gelmeden şöyle bir balık finali yapalım değil mi? Güzel bir balık videosu yapalım. Instagram'da Bordo Mavi Balık diye bir mekan var. Şimdi adam öyle şeyler yapıyor ki en sonunda da böyle soğanı kırıyor. Bayılıyorum yani. Onu izlerken yani balıktan çok böyle ekmeğine, suyuna ekmek banasım geliyor. Bugün o tarifi yapacağız. Ve finalde de soğanı kıracağız. Suyuna da ekmeği banacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Böyle bir kiloluk çupra ya süper mangalda olur. Çok iyi. Ya da böyle fırında da çok iyi olur. Ben şimdi iki tane almıştım geçen gün marketten. İkisi de böyle baba babaydı. Bu bir tanesiyle bilmiyorum yayınladım mı ama ya bundan önce ya bundan sonra yayınlayacağım. Bunu böyle filatosuyla beraber böyle KFC gibi böyle çıtır çıtır çocukların yiyeceği bir tarif yapmıştım. Ona da bakarsınız. Şimdi onun bak kemiklerini atmadım. Onlarla beraber ne yapacağız? Bu Trabzon'da Bordo Balık diye bir yer var. Bu adam bir yapıyor abi böyle tavada. Abi bu tavada olur mu demeyin. Buğulama yapacağız. Olur. Olur abi. Bunun bu kadar yiyicisi varsa biz de yapacağız. Ne lazım? Tereyağı. Şöyle bir salçalı suya hazırladım. Sivri biber, kırmızı biber, domates, patates, soğan. Soğanları böyle piyazlık doğrayacağım. Evet, şimdi patatesi böyle ince ince. Evet, şimdi o kadar aslında pratik bir tarif ki. Şöyle tavanın dibini yağladık. Çok değil. Soğanları şöyle açarak. Evet, şimdi geldi sıra balığa. Balığın kafasını kesiyoruz. Şurada da var ya, acayip et olur yani şurada ve şu yanak kısmında, ama yanak geçtik. Bunu kurtardık. Şimdi şöyle şu kılçık kısmını aldık.
Şurayı da al. Şu etli parçaları kaçırma. Biraz daha kalın doğruyor ama ben hafif de ince doğrayacağım. Şöyle. Şunu da. Evet. Şimdi harika. Şu küçük parçaları da şöyle ortaya koy. Şöyle süslüyor adam. Evet, biberleri de şöyle üstüne at. Domates. Domatesi de şöyle dağıt üzerine. Evet. Şöyle salçalı su. Salçalı suyu da şöyle etrafından gezdir. Ve ölümcül vuruş. O da tereyağı.
İşte budur. Son rötuşlar, son. Tuzunu atalım. Kırmızı toz biber. Yağla beraber eridikçe aşağı insin. Sarımsak tozu. Biraz da karabiber. Çimdik. Çimdik bak. Sanki şuraya birkaç yer eksik oldu ya. Şöyle şuraya. Şuraya. Yağ ne kadar yağ o kadar iyi. Evet. Evet. Ne oldu? Heh? Yavru oldu. Vallahi yavru oldu. Şöyle tavayı kapattım. Tam. Şu altını sileyim. Şimdi bunu pişirmeye gidiyoruz. Evet, altını açtım. Bak. Sonda bıraktık. Bu yavaş yavaş aşağı doğru inecek. İzleyelim hep beraber. Bakar mısınız? Fıkırdamalar başladı. Gittikçe aşağı doğru iniyor. O buharla beraber. Mutfak hep böyle kusursuz gitmiyor. Bakar mısın? Her yere döküldü. Ama olsun. Birazcık kapağı açık pişsin. Azıcık suyunu çeksin, yine kapatacağım. Şimdi bakın burada suyu çekti. Bunun altını kısıyorum. Altını kıstım. Böyle 10 dakika ortadan pişecek. Hem de böyle rahatlayacak yani. 10 dakika sonra tamamdır. Evet, altını kapattım. Ne oldu bu? Can oldu, can. Hadi gidiyoruz. Yemin ediyorum var ya, ben izlesem şu dumanı gördüğüm zaman buharı, koku gelirdi burnuma. Şimdi şöyle bir baba parça bulmamız lazım. Baba, evet buldum. Baba parçayı buldum. Patatesler olmuş var ya, hurma hurma. Altının soğanı. Yanının patatesi. Üstün domatesi ve biberi.
Evet. Evet, ne yapıyordu o? Birazcık ekran sallanacak ama kusura bakmayın. Patlattık mı? Şu içerisinden de cücüğü aldık mı? Şunu. Of, şunu aldık. Şu cücük. Şöyle kenarda dur. Sonra mis gibi Karadeniz ekmeği. O da tamam. Şöyle güzel bir lokma hazırlayalım. Güzel. Ekmeği ne yaptım? Tavada suyuna bandım. Babalar gelsin. Biberlerden de koy. Şöyle soğanından. Vallahi hak ettik. Müsaadenizle. Oy oy oy. Cücük. Patates falan filan yıkılıyor ya. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Şimdi ben internette bir fenomenin tarifini yaptım. Varsa böyle yapmamı istediğiniz, abi şunun da videosunu yapmak, o da güzel tarifler yapıyor dediğiniz varsa bana yorumlarda yazın. Hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum. Evet. Ben şimdi bunu hiç soğutmayayım. Sevdiklerimle beraber oturup bunu yiyeceğiz. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kallavi lokmayı.